Yayınıma hoş geldiniz. Ukrayna-Rusya savaşının en kilit noktası Bahmut şehri. Çok yoğun Rus bombardımana uğrasa da Ukrayna iç hatlarda ülke güvenliğini için çok önemli olan bu stratejik şehri Ruslara kaptırmak istemiyor. Özellikle Bahmut şehrine Ukrayna ile savaşan Rusya ordusunun içerisindeki öncü birliklerden paralı askerlerle oluşan Wagner gruplarının şehre giriş yaptığı ve birçok binaya bayraklarını astığı belirtiliyor. Wagner, Vasilya Caddesi'nin güneyinde tamamen hakim oldu. Ukrayna ordusu Bahmut'un güney ve doğusunda bulunan pozisyonlardan çekiliyor. Ukrayna burada bir ölüm kalım savaşı veriyor. Her metrekarede bir savaş veriliyor. Özellikle Rusya buraya yeni istihkam ve yeni tabii ki askerler sevk etti. Wagner'den daha çok bir grup oldu şu anda Rus ordusu bu şehirde. Sağdan ve soldan özellikle belirtmek istediğim bir husus var. Şimdi birileri tabii ki masa başında konuşmak kolay diyecekler. Bu konuda Bahmut konusunda Ukrayna'ya eleştirim olacak. Özellikle Bahmut kırmızı çizgimiz. Ne olursa olsun ne kadar kayıp versek de Bahmut'u bırakmayacağız. Bahmut Kiev'e kadar olan bölümü açar, güvenliğimiz zedelenir diyen Ukrayna, özellikle batıdan gelen Leopard, Abrams ve birçok topçu sistemleriyle ilgili birçok zırhlı aracı Donetsk cephesine sevk etse de, özellikle bu cephede savaşan askerlerinin ve özel kuvvetlerinin Bahmut'ta yaşadığı büyük sıkıntıyı aşmak için sağdan ve soldan ikili olarak şehri rahatlatmak adına Ukrayna'nın bir yarma harekatı yapabileceğini, bu da Bahmut'taki kuşatmayı evet kaldıracağını ve Ukrayna'nın gerekirse ilerleme sağlayacağını belirtmiştik. Ukrayna'da ne yazık ki gerekli takviyeler organize bir şekilde olamadığından sağdan ve soldan taarruz yapacak güçlerin Rusların ateş gücüyle yok olma riski de ortada olduğundan tabii ki bu değişik savaş taktikleriyle aşılabilirdi bu durum. Ateş gücü sağlanabilirdi Ukrayna tarafından. Ne yazık ki olmadı ama şu anda Bahmut'ta şehre giriş oldu. Doğu, bakın şu anda ok işaretlerine bakın. Doğu ve güneyinden girişler oldu. Bu sektörlerde geri çekilme yaşıyor Ukrayna ordusu. Bir şehir savaşı var ve bu şehir savaşı çok kıran kırana geçiyor. Özellikle burada pozisyon ve avantaj Rusya tarafında gözükse de Ukrayna tarafından bir taarruz yapılacağı yönünde görüntüler de ekranlara düşmeye başladı. Bu görüntüler bir havai fişek gösterisi değil tabii ki de. Rus ordusu ve Wagner birliklerinin Bahmut'ta bulunan Ivanovski'yi ele geçirmek için, evet bu bölgeyi ele geçirmek için hem uçaklar, hava gücü hem de çoklu roket atar sistemiyle vurduğu görüntüler şu anda ekranlarınıza geliyor.
Özellikle Ukrayna ordusunun buradaki direncinin karşısında Rusya belli bölgeleri ele geçirmek için bu yoğun ateş gücünü çok fazlasıyla kullanıyor. Şu anda gördüğünüz gibi bu ateş gücü gördüğünüz gibi çok sayıda bir atış var ve bu atış tabii ki Ukrayna'nın Bahmut'un düşmesi için. Şimdi Ukrayna ordusunun Rus mevzilerine 120 milimetrelik evet MRLS BM-21 Grad sisteminden güçlü saldırılar gerçekleştirdiğini gösteren bir kare var. Şimdi de Ukrayna askerlerinin Toçka füzesi biliyorsunuz çok tesirli, çok tahrip gücü yüksek.
Точечка наша. Заказывай другу.
Sovyetler döneminde kalma bir füze bunlar. Ukrayna ordusu Rus ordusu mevzilerini işte bu teknoloji barındıran Toçkalarla vuruyor.
Пойдет.
Yani Bahmut'ta inanılmaz bir muharebe var. Filmlere ve belgesellere konu olacak bir çatışma, evet, trafiği var burada. Özellikle şu patlamaya bakarsanız ne kadar şiddetli bir savaşın olduğunu anlamamız çok zor değil. Gördüğünüz gibi çok sayıda kayıpların ve çok sayıda tahribatın yaşandığı bir dönemdeyiz. Rusya Ukrayna'da kan kaybediyor. Evet, bir taraftan da Ukrayna devleti yerle bir oluyor. Batı el ovuşturuyor. Çünkü Rusya'nın zayıflanması amaçlı. Savaşın uzaması isteniyor. Çünkü Rusya kaybeden taraf ve Batı karşısında gücü azalan taraf olması hedefleniyordu.
Главное, чтобы координаты.
Sizlere Korkut Hava Savunma Sistemimizden bahsetmiştim. Aynı şekilde Korkut Hava Savunma Sistemini çağrıştıran, Batı'dan alınan bu hava savunma sistemleriyle İran'ın Şahad kamikazeleri durdurulmaya çalışılırken çekilen bir görüntü. Gelin bu görüntü, evet çok ilginç bir görüntü. Yeni bir kamikaze ve çok sayıda tahribat oluşturdu. Hava savunma sistemlerini zor tespit ettiği radarlarlı bir sistem bu kamikazeler. Gelin Ukrayna nasıl düşürmeye çalışıyor bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi.
Çoklu bir atış sistemiyle bir nevi bu kamikazelerin vurulması hedefleniyor. Bir de Ukrayna'da askere almak için Ukrayna'da gördükleri erkekleri yaka paça alıp götürüyorlar.
Нет, я не удалю. Не имеете права. Это мое частное.
ASKERİ inzibatlar mı diyelim, ASKERİ gözlemciler.
Это мое частное, да. Это мое частное, я имею право снимать.
Evet, Ukrayna ordusu cepheye götürüyor gençleri. Bir savaş var tabii ki ülkede. Gitmek istemeyenleri bu şekilde götürüyorlar.
Нет, я не удалю. Не имеете.
Batı'dan gelen zırhlılarla Ukrayna ordusu yeni bir saldırı için şu anda hazırlanıyor. Herkesin beklediği bir saldırıydı bu. Tabii ki bu saldırıda Ukrayna ordusunun Donbas ve Donetsk cephesinde bir avantaj sağlayacağı açık. Bakalım nasıl bir durum olacak? Savaşın seyri nasıl değişecek? Rusya da takviye yaptı. Demin dedim Bahmut'ta. Özellikle profesyonel askerlere ihtiyacı var Ukrayna'nın. Ve burada Ukrayna zaten ABD'de, Polonya'da, Almanya'da eğitilen askerler şu anda bir bir cepheye gelmeye başladılar. Bahardaki büyük taarruzda nasıl seyredecek durum ama Amerika Birleşik Devletleri'nden Ukrayna için umut verici bir açıklamada gelmedi. Bu yıl bir zafer mümkün değil dedi Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanı Milley. Özellikle Ukrayna-Rusya'nın 400. günü savaşta Bahmut'un batısındaki durumda Ukrayna ordusu yeni bir karşı saldırı başlatmıştı. Ivaneski'nin güneybatısındaki yine bölgeler yeniden ele geçirilerek kasaba ve ikmal hattı çerçevesinde tampon bölge arttırıldı. Yani burada bir direniş var ve bu direniş çok önemli ve kıymete harbiyesi var gerçekten. Ama bakalım yeni gelen tanklar ve yeni silah sistemleri var. Özellikle Patriot'ları vereceğim demişti Amerika. Eğitimlerin bitmiş olması lazım. Ulaştı mı Patriot'lar merak konusu bu da tabii ki izleyicilerimizin merak ettiği konulardan bir tanesi. Evet, şu anda cephede kıran kırana bir savaş var. Bahmut'ta güney ve doğu cephesinde bir kırılganlık var. Wagner girmeye çalışıyor. İki tarafta evet binlerce asker etkisiz hale getirilmiş vaziyette. Çok aşırı kayıp var. Rusya insan gücü avantajını kullanmaya çalışıyor. Birçok savaşta öyle kazandı. Ukrayna'da ABD ve Batı'dan daha fazla destek istiyor. İşte bakalım bahar ayları geliyor. Geçen bahar aylarında Ukrayna'ya uğurlu gelmişti. Herson'u bile bu rüzgarda kurtarmışlardı. Bakalım gelişmeler nasıl olacak? Ukrayna ile ilgili güncel gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere.